Öncelikle.
Kamera açılınca Evet.
Teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
HDP'nin gizliden gizliye Millet İttifakı'nı desteklemesi, aynı zamanda dışarıdaki firari FETÖ'cülerin de HDP'ye yani Millet İttifakı'na destek vermelerine 15 Temmuz gazisi olarak ne diyeceksiniz?
Öyle kolay değil. Ben mesela dizilerinde çalışıyorum dizilerinde İnsan anlayacak. Kapanınca başka bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ben baştan beri karşıyım zaten.
Ben bu aklımdan geçmez.
2018 yılında zaten bunlar birlikteydi. İşte efendim HDP dışarıda, işte masanın altında, masanın üstünde falan filan. Bunlar işin yani kandırmacası. HDP bu işin tam içinde.
Hı hı.
Birinci faktör. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi tamamıyla HDP'nin emrine girmiş bir vaziyette.
Hı hı.
Ve terör örgütleriyle birlikte işbirliği yapmaktalar. Mesela bugün Bay Kemal günlerdir işte efendim televizyonlarda <clears throat> açıklama yapıyor, toplantılarda açıklama yapıyor. İşte efendim AK Parti terörist bir partidir. Ya biz onlara CHP terörist bir parti dedik mi? Demedik. Yani bu nasıl bir söylem? Ya bu bir ikincisi, bunlar zaten işte efendim bütün yani FETÖ'cülerin serbest bırakılacağını söylüyorlar. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağını, efendim Osman Kavala'nın serbest bırakılacağını, Abdullah Öcalan'ın hürriyetine kavuşacağını falan filan. Ya biz bunları Cuma namazından almadık. Bunlar diyorlar ki şimdi bunlar adam mı öldürdü? Doğru, adam öldürmedi. Yani liderler adam öldürmez ki. Liderler emir verir, adam öldürtürür. Doğru mu? Bu kadar basit. Onlar emir verdi. Biz Türkiye genelinde yaklaşık yani 50 bin civarında şehit verdik. Askerimiz, polisimiz, sivilimiz. 150 bin civarında da gazimiz var. Bunların içerisinde mesela birçok uzvunu kaybetmiş %80, %90 engelli gazi kardeşlerimiz var. Biz bunca yıldır, 50 sene yakın bir zamandır, 40 seneden fazla zamandır PKK ile mücadele ediyor bu devlet. Şimdi sen bunlarla şimdi bunları ben serbest bırakacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Ya biz bu vatanı bedavadan bulmadık. Benim dedem Çanakkale kahramanlarından ve İstiklal Madalyası sahibi. Çanakkale'de ölmüş atın yağmurda biriken, karnında biriken kanlı suyu içmiş bir dedenin evladıyım ben. Biz bu vatanı bu şekilde kurduk. Bizim Türkiye'de Kürt meselesi yoktur. PKK sorunu vardır. Biz Kürdü, Türk'ü 4000 yıldır biz yaklaşık birlikte yaşıyoruz. Biz birlikte bu vatanlar kurduk.
Biliyorsunuz yıllardır Selçuklu'dan bugüne kadar ve evliyatı da var bunun. O bakımdan biz kardeşiz. Biz yani bizi ama Amerika araya girdi. Aramıza nifak soktu. Kürdü, Türk'ü işte birbirimizi düşman etmeye çalıştı ve başardı da bunu. İçimizdekiler bizim en büyük tehlikemiz. Biz yoksa Amerika'dan şuradan buradan korkacak bir devlet değiliz. Amerika bizimle savaşamaz da. Böyle bir şansları da yok. Amerika zaten 19 seneye yakın Vietnam'da savaştı. Ne oldu? En sonunda kaybetti. Çamura saplandı. 10 milyonluk Vietnam. Amerika bizimle kimseyle savaşamaz. Amerikalılar savaş bilmez. Onlar sadece bildikleri tek şey vardır. Kardeş kardeşe düşman etmek, içeriden yıkmak. Ama bizim içimizdeki hainler bizi çok üzüyor.
Hı hı.
Ya bu vatan bizim. Bizim gidecek yerimiz yok. Biz yaklaşık 90 milyonuz. Bizim gidecek yerimiz yok. Yani vatana sahip çıkmak zorundayız. Ama maalesef şu anda 6-7'li masa şu anda tamamıyla ihanet peşinde, vatanı bölmek peşinde. Biz mesela 15 Temmuz gecesi biz sokağa çıktığımızda biz sadece demokrasiyi kurtarmak için ve hükümetimizi kurtarmak için çıktık. Fakat sonra bir bakıyoruz ki aradan 5-6 gün sonra o hain komutanların <clears throat> ifadelerinde ve bilgisayar kayıtlarında ve dosyadaki çıkan evraklarda bakıyoruz Türkiye'yi 5 parçaya bölmüşler. Biliyorsunuz. Sadece Marmara bölgesinde anlaşamamışlar. Orada demişler ki bakmış olmuyorlar, en sonunda diyorlar ki işte bu işi en sona bırakalım. Aramızda hallederiz. İşte Büyük İsrail, Büyük Ermenistan, doğudan <clears throat> Rize'nin kenarından, Artvin'in kenarından doğru Hakkari'ye kadar bir yarım ay çiziyorlar. Öbür taraftan Hakkari'den Hatay'a kadar Büyük İsrail şeklinde falan. Ondan sonra sadece Türklere Kastamonu, Sinop, benim de memleketim Kastamonu, Sinop, Çankırı, Çorum, Bolu, Bolu gibi işte 7-8 tane vilayet bırakmışlar sadece Türkler için. Yani biz bunları gördük. Ondan sonra biz o gece bir baktık ki bu haritayı görünce ya biz çok büyük bir iş başarmışız. O zaman kendimle ben hayatımda kendimle gurur duyduğum iki şey var. Birincisi Gazilik unvanına sahip olmak. İkincisi de devlet başkanım ve dünya lideri Sayın Tayyip Erdoğan'la yaklaşık 25 seneden fazla zamandır aynı yolda yürümek. Onun için kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Yani doğru bir yoldayım. Vatanım için, milletim için ben de ona her bir oy vererek her defasında bu Türkiye'nin büyümesinde bir tuğlam, bir kürek harcım var. Bunun için çok mutluyum gerçekten. Onun için hayatımda kendimle gurur duyduğum bu iki şeyim var.
Hı hı.
Ayrıca üçüncüsü de şu olabilir. İki tane de evladımı, oğlumun birisi yarbay, birisi doktor. Vatan millet hizmetine iki tane de evlat verdim. İkisi de vatanseverdir. Vatan için ölecek insanlardır. Yani şimdi yani bu yedili masa çok tehlikeli bir durumda gidiyor maalesef. Maalesef. Çünkü yani eğer bu Allah korusun iktidar olmaları halinde askeri Suriye'den çekeceğiz. Kıbrıs'tan çekeceğiz. PKK ile operasyonlar duracak. Ondan sonra işte biraz önce söylediğim gibi ilgili kişilere özgürlük verilecek. Herkes Türkiye'ye gelecek. Yani bilmiyorum ama en fazla 5-6 ay içerisinde Türkiye paramparça olacak. Bu kadar basit. Ha bu şeyde ne olur? İç savaş çıkar Allah korusun.
Allah korusun.
Amerika'nın gayesi zaten bu. Amerika'nın gayesi zaten bu. Ondan sonra işte AK Parti hakkında yani bunlar iktidar olmaları söz konusu değil de ondan sonra şimdi milleti korkutuyorlar. İşte biliyorsunuz Bay Kemal işte efendim savcıları tehdit et, öğretmeni, memuru, sanatçıyı, onu, bunu, ondan sonra ağzına gelen her şeyi söylüyor. Ya bugün Bay Kemal'in bir günde işlediği suçun onda birini ben işlesem en az 20-30 sene cezaevinden kurtulamam. Ben Cumhuriyet Savcılığına, savcılarımdan rica ediyorum. Vatansever savcılarımdan rica ediyorum. Anayasa Mahkemesi'nden rica ediyorum. Bir an evvel bunların hakkında soruşturma açılıp mecliste gereğini yapsın, dokunulmazlıklarını kaldırsın ve bunları bu ilgili partiyi de kapatsın. Mesela bugün HDP'nin kapatılması, ondan sonra ya eskiden biz kaç tane, ben 1973'ten beri aktif siyaset içindeyim. 2 dönem il başkanlığı yaptım. Yani siyasetin mutfağından gelen bir insanım. Eskiden yani 2000 öncesinde Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Başsavcısı herhangi bir partinin kapatılması için dava açar. 2-3 ayda sonuçlanırdı. Ya 2 sene 3 ay oldu. HDP'nin kapatılması için dava açıldı. 2 sene 3 senedir ne iş yapar? Niye bu işi neticelendirmiyorsun? Sonra bildiğim kadarıyla herhalde yalan söyleme, rakamı yanlış verebilirim. <clears throat> Herhalde 500 küsür milyon lira şu anda HDP'nin parası bloke edildi, seçim parası. Ondan sonra serbest bıraktılar. Ya bu milletin tüy bitmemiş yetimin bu parada hakkı var. Bu adam hem benim devletimden para alıyor, hem milletvekili olarak maaş alıyorlar, hem benim vatanımı ihanet ediyorlar, hem benim vatanımı yıkmak için uğraşıyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Teşekkür ediyorum.
Ya tamam, yani HDP varlığını sürdürebilir ama anayasal çerçevede Cumhuriyet, Atatürk'ümüze, yani devletimizin kurucusu Sayın Yüce Atatürk'e sahip çıkarak, onun ilke ve inkılaplarına sahip çıkarak siyaset yapabilir. Sonra yani Kürtlerle, evet geçmişte Kürt halkımızın, kardeşlerimizin bir takım hakları yendi. Şimdi doğruya doğru. Mesela nedir? Bir takım hizmetlerde bu PKK yüzünden fabrikalar kurulamadı, bir takım hizmetler yapılamadı. İşte müteahhit bir iş yapsa makineleri yakıldı, yıkıldı, kaçtılar falan.
Hı hı.
Ama şimdi eskiden mesela Güneydoğu'da ben gittim 4 tane vilayet gezdim 2018 senesinde. İşte kayyumları falan ziyaret ettim Güneydoğu'da. Mesela akşam saat 4-5 gibiydi, sokağa kimse çıkamıyordu ama ben gece otelden görüyordum. Geç uyuyamadığım zamanlar gece saat 2'de 3'te millet sokakta. O HDP'nin cirit attığı yer, affedersiniz. PKK'nın cirit attığı yerlerde insanlar şu anda rahatça dolaşıyor. Yani Kürtçe dilini serbest bıraktık. Televizyonlar kurduk.
Hı hı.
Yani biz Kürt halkımızın geçmişte yenen haklarının hepsini verdik. Şu anda alacakları bir şey kalmadı. Yani biz ne dediyse yaptık. Yani onu Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i biz ayrım yapmıyoruz şu anda.
Evet.
Benim devlet başkanım Sayın Tayyip Erdoğan, yani biz kardeşiz dedi ya, biz Çanakkale'de bizim dedelerimiz işte efendim Laz'ı, Kürdü, Çerkez'i hepimiz koyun koyuna yatıyoruz. Bu vatanı biz birlikte kurtardık. Geçmişte de olduğu gibi birlikte savaştık. Yani bu ayrımcılık niye?
Haklısınız.
Niye? Neden? Onun için yani ama PKK maalesef bu sefer işte bütün gayesi Güneydoğu'yu bölmek.
Toparlarsak yavaş.
Yok böyle bir şey. Buna müsaade etmemiz tabii ki söz konusu değil. Asla böyle bir şey mümkün olmayacak. Ondan sonra ama işte ne diyeyim, işte Amerika'nın talepleri doğrultusunda maalesef bu şekilde devam ediyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Yani çok üzülüyorum gerçekten. Gerçekten çok üzülüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.